Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günümüzde pek çok hastalıkla ilgili ortaya çıkan bağışıklık sistemi kavramını duyuyoruz. Peki bu bağışıklık sistemi nedir? Ne işe yarar? Bağışıklık sistemi güçlü olan kişilerin hastalıklarla daha çok mücadele edebildiğini biliyoruz. Peki bu bağışıklık sistemi nasıl kuvvetlendirmeliyiz? Bunları konuşacağız. Aynı zamanda bağışıklık sistemi kuvvetlendirmek için bir kür tarifi hazırlayacağız. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bağışıklık sistemi güçlü kişiler biliyorsunuz hastalıklara karşı daha iyi mücadele edebiliyor. Tüm bunlar bağışıklık sistemi nasıl güçlendirir sorusunu insanın aklına getiriyor. Peki bağışıklık sistemini nasıl güçlendiririz? Bağışıklık sistemi vücudumuzda nedir bağışıklık sistemi? Öncelikle bundan bahsedeyim. Bağışıklık sistemi vücudumuza giren virüs, bakteri gibi mikroorganizmaları öldürerek mikroorganizmaların zararlı etkilerinden karşı bizi korur. Koruyan bir sistemdir. Yani vücudun kendisinde olan bir sistem aslında. İmmün sistem yani bağışıklık sistemi doğuştan sahip olduklarımız ve sonradan çeşitli antijenlerle karşılaşarak kazanılan bağışıklık sistemi olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Peki her iki sistemin de düzgün çalışması için bu gruptaki hücrelerin düzgün bir şekilde etkileşime girmeleri ve sağlıklı bir bağışıklık sistemi oluşturmaları gerekiyor. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için ne yapmalıyız? Sağlıklı bir yaşam tarzı oluşturmamız gerekiyor. Peki bu sağlıklı yaşam tarzını oluşturmak için ne yapmamız lazım? Bunları konuşuyoruz. Basit sayılabilecek bazı değişiklikler yapmalıyız. Ve bu değişiklikler göreceksiniz, hissedeceksiniz. Çok olumlu etkiler yaratacak size. Eğer mesela sigara kullanıyorsanız sigara kullanmayı bırakmak, alkol tüketiyorsanız alkol tüketimini azaltmak ve tamamen bırakmak, düzenli egzersiz yapmak, yeterli ve düzenli bir şekilde her gün aynı saatte uyumaya çalışmak, stres düzeyini azaltmak, bunlar sizin için bağışıklık sistemini kuvvetlendirecek. Tabii bunların yanında en önemli şey sağlıklı ve düzenli beslenmek sizin bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirecek. Bazı besinler içerisinde bulunan mineral, vitamin, enzimlerle bağışıklık sistemimizi güçlendirdiği kanıtlanmıştır. Şimdi sizinle bağışıklık sistemini kuvvetlendirecek bir kür hazırlayacağız. Bu kürümüzün içerisinde neler kullanacağız? 4 yemek kaşığı yoğurt kullanacağız. 1 tatlı kaşığı zencefil kullanacağız. Yalnız zencefili taze zencefil olarak kullanacağız. Ben daha önceden rendeledim videoda zaman kaybetmemek adına. Eğer isterseniz siz toz zencefil, yani baharat olan toz zencefilden de kullanabilirsiniz. Yine onu da bir tatlı kaşığı atabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı zencefil kullanacağız. 2 çay kaşığı zerdeçal kullanacağız. 1 çay kaşığı da karabiber kullanacağız. 1 çay kaşığı da karabiber kullanacağız.
Yoğurt biliyorsunuz ki en güçlü bağışıklık sistemi kuvvetlendirici besinlerden bir tanesi. Aynı zamanda yoğurt probiyotik, yani yararlı bakterileri bulundurması sebebiyle bu kürümüzde kullanacağız. Ne yaptık? 4 yemek kaşığı yoğurt kullandık arkadaşlar. İçerisine zencefilimi, normal kök zencefilimi rendeledim güzelce. Daha sonra bir tatlı kaşığın şeklinde atacağım rendelediğim zencefilimi. Bir tatlı kaşığı zencefilimi attım. Daha sonra zencefili attıktan sonra içerisine toz zerdeçalımı 2 çay kaşığı atacağım. Toz zerdeçalımı 2 çay kaşığı atacağım. Peki bu kür ne yapacak? İçerisinde zencefil, zerdeçal, yoğurt bulunduğu için bizim bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirecek. Zencefil çeşitli yemeklerde, çaylarda da kullandığımız bir besin. İçerisinde bulunan antiinflamatuar ve antioksidan özellikleri sebebiyle bu kürümüzde kullanacağız. Aynı zamanda zerdeçal da yine antiinflamatuar ve antioksidan özelliğiyle zencefille birleştiğinde iki kat etki yaratacak. Zencefil ve karabiberle birleştiğinde. Onun için bu kürümüzün içerisinde bulunuyorlar. Tabi içine bir çay kaşığı da karabiber ekledik. Daha sonra kürümüzü, yoğurt kürümüzü güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra bunu her gün bir kase şeklinde yapıyoruz. Şu an ihtiyacımız olan bağışıklık sistemi kuvvetlendirmeyi bu kürümüzle alacaksınız. Ve her gün bir kase şeklinde istediğiniz saatte tüketebilirsiniz. Yalnız içerisinde yoğurt bulunduğu için akşam saatlerinde tüketmenizi tavsiye ederim ben. Peki siz bağışıklık sistemi kuvvetlendirmek için neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorum kısmına cevaplarınızı bekliyorum. Hepinizin cevaplarını bekliyorum yorum kısmında. Siz neler yapıyorsunuz bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirmek için gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Ve kürümüz hazır arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bugün bu kadar. Bağışıklık sistemi ve uyguladığımız kür hakkında. Sorularınız ya da görüşleriniz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorum kısmına sizin bağışıklık sistemi kuvvetlendirmek için neler yaptığınızı da yazmanızı istiyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Videolarımızın devamı için abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bildirim ziline basarsanız videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımızı da videonun altına ekliyorum. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi günler dilerim.